7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 145 Özlem Yokuşları isimli bir dinleme metnimiz var arkadaşlar. Dinleme metnine başlamadan önce hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Getirdiğiniz anayasa kitapçığından anayasanın 42. maddesini okuyunuz. Bu metnin içeriğini yorumlayınız. Anayasanın 42. maddesi şu şekilde. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Öğrenim hakkının kapsamı kanunla tespit edilir ve düzenlenir. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetim altında yapılır. Bu madde kanunla eğitim öğretim hakkını ayrım yapmadan her Türk vatandaşına eşit şekilde vermiştir ve bu hakkın devlet tarafından garanti altına alınmasını çok önemli görüyorum. İkinci soru, güvenilir bilgi kaynaklarını etkili bir şekilde kullanabiliyor musunuz? Hangi amaçla bu kaynaklara yöneliyorsunuz diye sormuş. Güvenilir bilgi kaynaklarını kullanmaya çalışıyorum. Bilgiye ulaşmak için resmi internet sitelerini kullanıyorum. 3. Çevrenizde örnek alınan özelliklere sahip kişiler var mı? Varsa bu kişiler bu özellikleri nasıl edinmişlerdir? Çok okuyarak ve okuduklarını hayatlarına uygulayarak ulaşmış olabilirler. Birinci etkinliğe başlayalım. Aşağıdaki dinlediğiniz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri söyleyiniz. Sonra sözlükten bu kelimenin anlamlarını bulunuz. Evet, şimdi bu etkinliğe geçmeden önce dinleme metnimizi birlikte dinleyelim.
5. Tema Dinleme Metni. Özlem Yokuşları. Doğu Karadeniz bölgemizin köylerini göreniniz varsa bilir. Bir yandan gür yeşillik, bir yandan ulaşım zorlukları, çile ile güzelliği bir araya getirmiştir. Genellikle evler birbirinden uzaktadır. Herkes evini tarlasının yanına kurmuştur. Tarlalar da öyle geniş değildir. Bahçeden biraz büyükçedir. Ama toprak verimlidir. Yılda en az 2 defa ürün alınır. Bu köylerden birinde akşam yaklaşırken kemençe sesleri yankılanmaya başladı. Mevsim sonbahardı. Çocuklar derelerde güttükleri hayvanları otlatarak köye doğru ilerliyorlardı. Kemençe seslerini duyunca önlerindeki koyunları ve keçileri biraz hızlı sürmeye başladılar. Köydeki kalabalığın coşkunluğu artarak çevreye yayılıyordu. El çırparak bir başka türküye geçtiler. Yaylanın çimenine, yaylanın çimenine, kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu. Günde bugünkü gündür, günde bugünkü gündür. Açalım okulumuzu, açalım okulumuzu.
Koyunları ve keçileriyle artık köyün ortasına gelmiş bulunan çocuklar iyice şaşırdılar. Çünkü bu türküde açalım okulumuzu diye bir söz yoktu. Mustafa öbür çocuklara dönerek bir sevinç çığlığı attı. "Yaşadık uşaklar, yaşadık." Öbür çocuklar Mustafa'ya sordular. "Nasıl yaşadık yani? Ne olmuş ki Mustafa?" "Okul açılıyor, okul. Köyümüze okul açılıyor. Daha ne olsun?" dedi Mustafa. Doğruydu. Köye öğretmen gönderilmişti. Köylüler bunu kutluyorlardı. Yapılmış bir okulları yoktu ama uygun bir yer bulunmuştu. Köyün zenginlerinden Salih Efendi'nin misafir odası okul oluyordu. Çocuklar hayvanları unutup kalabalığın ortasına daldılar. Öğretmeni görünce biraz toparlandılar. Hepsi gözlerini öğretmene diktiler. Tam bir bayram havası vardı. Az sonra kemençe seslerine bir de davul sesi karıştı. Akşam karanlığı inene kadar çaldılar, söylediler. O akşam öğretmen İsmail Bey okul olan odada köylüleri topladı. Hemen okul çağına gelenleri yazıp ertesi gün okula başlatmak istiyordu. Okuma çağında çocuğu olanların çoğu toplantıya geldi. 1. sınıftan 5. sınıfa kadar öğrenci olabilecekti. Çünkü başka köylerde ve kasabalarda okumakta olan her sınıftan öğrenci vardı ve onlar da artık kendi köylerinde okuyabileceklerdi. Cumhuriyet kurulalıdan beri birçok köyümüz okula ve öğretmene kavuşmuştu. Ama o yıllarda halen okulu ve öğretmeni olmayan köylerimizde az değildi. Okumuş insana saygı vardı. Öğretmenler köylülerin gözünde büyük bir değer taşıyordu. Ama okulun önemini henüz anlayamamış olanlar da vardı. Çoğunluk okuma ve okutma meselesine gönlünü vermişti. Birçok kimse de okula gitmeden okur yazar olmuştu. Çocuklar arasında da kendi kendine çalışarak, bilenlerden sorarak okuma yazma öğrenmiş olanlar bulunuyordu. 11 yaşına girmiş bulunan Mustafa da okur yazar birkaç çocuktan birisiydi. O akşam Mustafa'nın babası ne toplantıya gitti ne de bir ilgi duydu. Mustafa okula gitmeyi çok istiyor, babası olmaz diyordu. Köyde okul başlamış, Mustafa gidememişti. Okulun yakınlarından içini çekerek geçtiği çok oldu. Köyde okuma yazma hevesi herkesi sarmaya başladı. Köyün bakkalından bir defter, bir kalem alan herkes, bilenlerin yanına giderek okuma yazma öğrenmeye çalışıyordu. Mustafa da hem okuma yazmasını geliştirmeye hem de okula gidenlerin kitaplarından yararlanarak bilgiler edinmeye başladı. O kış öyle geçti.
Okullar tatil olunca köyün çocukları yine koyun kuzu gütmeye başladılar. Ama artık çıkınlarında defter, kalem ve kitap da taşır oldular. Mustafa da aynı şeyi yapıyordu. İlkokulun her sınıfına ait kitapların yanı sıra bulduğu eski gazeteleri de okuyordu. Bu gazetelerde okuduklarının bazıları onu düşüncelere daldırıyordu. Bir gün öğle vakti koyunlarını bir gölgede yatırıp yarısı yırtık bir gazeteyi okumaya başladı. Kültür Merkezimiz İstanbul başlıklı yazıyı bitirdikten sonra kültür kelimesinin anlamını çıkarmaya çalıştı. Orada yazılı olanlara göre okuryazarlıkla, bilgiyle, beceriklilikle ilgili bir şey olmalıydı kültür. Böyle düşünüyordu ama tam anlayamadığını da fark ediyordu. Yazının içerisinde anlayamadığı bazı ifadeler de vardı. Çamönü köyünün öğretmeni akşam yemeğinden sonra çayını içiyordu. Kapısı çalındı. Mustafa'yı karşısında görünce kendi köyünün çocuklarından biri sandı. "Ne var çocuğum?" diye sordu. Mustafa sıkılarak özür dileyen tavırlar içerisinde ne söyleyeceğini şaşırmış gibi konuştu. Öğretmenim ben Mertekli köyündenim. Bir şey sormak için geldim de. Çamönü köyü öğretmeninin hem tuhafına gitti hem de Mustafa'nın tavırlarından ve duruşundan onun zeki ve azimli bir çocuk olduğunu sezmişti. Yakınlık gösterdi, karşısına oturttu. Önce bir çay verdi. Sonra rahat rahat konuşabilmesi için bazı sorularla sıkılganlığını dağıttı. Hiç okula gitmemiş bir çocuğun böyle okuryazar olması ve bilgi peşinde koşması öğretmeni duygulandırdı. Mustafa'nın karşısında kendisini bir yetişkinle konuşur gibi hissetti. Mustafa'ya dedi ki, "Bak çocuğum, öğretmen her şeyi bilen değil, her şeyi öğrenebilen ve öğretebilen insan demektir. Senin sorduğun bu kültür nedir sorusuna vereceğim cevapların eksiği olabilir. Onun için şimdi bazı kitaplara ve ansiklopedilere de bakarak yazıp sana vereceğim. Ayrıca anlatacağım da." Mustafa o yılda okula gitmedi. Babasının kararı değişmiyordu. Akşamları gaz lambası ışığında yere oturuyor, saatlerce okuyordu. Öyle ki bir gün annesi, "Kamburun çıktı çocuğum, okula gidemediğine göre ne diye boşuna kendini yorarsın? Okula gitmeyenlerin katip olduğu, memur olduğu görülmüş mü hiç? Ne kadar bilgin olsa boşuna," dedi. Mustafa kararlı bir sesle cevap verdi. "Olacağım, olacağım anne, görürsün ben arkadaşlarımı geçeceğim." Bunu söylerken annesini de teselli etmek isteyen bir hali vardı.
Artık Mustafa'nın arkadaşı Halil de boş zamanlarında kitap okumaya başladı. Mustafa'ya neyi sorsa cevabını alabiliyordu. Gitgide işin kolayını anladı. Okumaktan çok Mustafa'ya sormak yoluyla bilgisini artırmaya başladı. Haftada bir de gazete alıyorlardı. Gazetede okuduklarından anlayamadıklarını da Mustafa'ya soran Halil, Mustafa'nın anlatmaları karşısında bir gün, "Bak Mustafa," dedi. "Gazetelerde bazen profesör diye yazı yazanlar var ya, işte sen de sanki onlar gibisin. Ama bir gün olursun. Bir gün sen de profesör olursun. Bir okula gidebilsem, bir kabul ettirsem kendimi 5. sınıfa, diyordu Mustafa. Öğretmen İsmail Bey köye dönünce köylüleri toplantıya çağırdı. Mustafa'nın babası da gelmişti. Öğretmen konuşmaya başladı. Komşularım, sizi buraya niçin çağırdığımı belki de merak ediyorsunuzdur. Ben de hemen bunu söyleyeceğim. Köyümüzden bir çocuk, hem de ilkokulu 4 ayda bitiren bir çocuk, 2 il ötedeki öğretmen okulu giriş imtihanlarını birincilikle kazandı. Onu hepiniz tanıyorsunuz. Okumak için nasıl gayret ettiğini, okula girmek için nasıl çaba harcadığını duymuşsunuzdur Mustafa'nın. Bu arada herkes Mustafa'nın babasına bakıyordu. İmrenerek bakıyorlardı. Öğretmen konuşmasına devam ediyordu. Bütün köy halkı Mustafa'nın bu başarısıyla övünmelidir. Doğrusu 5 yıl okula devam eden çocuklarımızın içinden de kazananlar olmasını çok isterdim. Ama demek ki onların yetişmelerine daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Demek ki benim onları daha iyi okutmam, sizlerin de onları derslerine daha iyi çalıştırmanız gerekiyor. Mustafa bütün çocuklarımıza örnek olmuştur. Azmin elinden hiçbir şeyin kurtulamayacağını ispat etmiştir. Başka çocuklarımız da onun gibi başarılı olmak için gayret göstereceklerdir. Artık Mertekli köyü aydın insanlar yetiştirmeye başlamıştır. Hepinizin huzurunda Mustafa'nın babasını tebrik ediyorum. Böyle bir çocuğu olduğu için ne mutlu ona. Herkes Mustafa'nın babasına gözün aydın hayırlı olsun demeye başladı. Mustafa'nın babası biraz tedirgin, biraz da memnun bir halde "İnşallah bundan sonra da yüzümü ak eder. Asıl bundan sonrası önemlidir," diyordu. Okula gitmek üzere köyden ayrıldığı gün komşular Mustafa'yı kemençelerle uğurladılar. Köylerinde ilk öğrenimden yukarısını okuyan ilk çocuk Mustafa olacaktı. Gün gelecek bu köyden 20 kişi yüksek öğrenim mezunu olacaktı. Mustafa ilk örnek ve iyi bir örnek olmuştu. Yahya Akengin. Kısaltılmıştır.
Metni dinledik. Birinci etkinliğimize başlayalım. Buradaki kelimemiz çıkın. Bir beze sarılarak düğümlenmiş küçük bohça. İç çekmek, üzüntüyle derinden soluk almak. Kültür, tarihsel toplumsal gelişme süreci içinde yaratılan bütün maddi ve manevi değerler ile bunları yaratmada sonraki nesillere iletmede kullanılan insanın doğal ve toplumsal çevresine egemenliği ölçüsünü gösteren araçların bütünü. Azimli, bir işteki engelleri yenme kararlılığına sahip olan kimse. Yakınlık göstermek, biriyle ilgilenmek, sevgiyle davranmak. Katip, sekreter. İmrenmek, beğenilen bir kişi veya şeye benzetmeyi istemek, gıpta etmek. Yüzünü ak etmek, beğenilir iş yapmak, iş ve davranışlara yakınların övülmesine sebep olmak. Sayfa 146 ikinci etkinlik. Metni tekrar dinleyiniz, dinlediğiniz metni özetleyiniz. Çamönü köyünde öğretmen ve okul yokmuş. Köye bir öğretmen atanmış. Köylülerden birisinin odasını okula çevirmişler. Köylüler ve çocuklar buna çok sevinmişler. Mustafa da çok sevinmiş ama babası Mustafa'yı okula göndermemiş. Ama Mustafa kendisini sürekli geliştirmiş. Sonraki yıl Mustafa okula kaydolup okulu birincilikle bitirmiş ve bir öğretmen okuluna kaydolmuş. Tüm köylüler ve öğretmen Mustafa'nın babasını tebrik etmiş. Mustafa o köyden yüksek öğrenim gören ilk çocuk olmuş. Sayfa 147. Soruları birlikte cevaplandıralım. Dinlediğiniz metnin konusu nedir? Metnin konusu önce okula gitmesine izin verilmeyen Mustafa'nın azimle çalışıp başarılı olmasıdır. 2. Mustafa'yı sevindiren olay nedir? Mustafa'yı sevindiren olay köylerine bir öğretmen gelmesi ve köyde okul açılmasıdır. 3. Köylüler öğretmeni nasıl karşılıyorlar? Çok mutlu oldular ve bunu kutladılar. 4. Mustafa kendisi nasıl geliştiriyor? Cevabımız yukarıda. Mustafa da hem okuma yazmasını geliştirmeye hem de okula gidenlerin kitaplarından yararlanarak bilgiler edinmeye başlamış. Çıkınında kalem, defter, kitap taşımış. Sürü otlatırken çalışmış. Eve geceleri gaz lambasının ışığında kitap okumuş evde. Haftada bir gazete almış. Beşinci soru. Mustafa'nın okuma sevgisi kimleri etkiliyor? Öğretmeni ve arkadaşı Halil'i etkiliyor. 6. Yazar hikayeyi nasıl tamamlıyor? Yazar hikayeyi Mustafa'nın başarısıyla köylerinden yüksek öğrenim gören ilk kişi olmasıyla sonuçlandırıyor. 7. ve son soru. Siz olsaydınız hikayedeki anlatılanlarla ilgili olarak nasıl bir çözüm üretirdiniz? Ben Mustafa'nın okula daha erken başlaması için öğretmenin Mustafa'nın babasıyla konuşmasını ve onu ikna etmesini sağlardım. Veya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen bir yetkinin Mustafa'nın babasını ikna etmesini sağlardım. Dördüncü etkinlik. Buradaki metnimize farklı bir başlık bulalım. Azmin sonu olabilir. Mustafa'nın azmi olabilir. Beşinci etkinlik. Güvenilir bilgi kaynaklarını etkili bir biçimde kullanarak eğitim öğretim haklarındaki gelişme ve değişimlerle ilgili edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınıza sununuz. Ben güvenilir bir şekilde bilgiye ulaşmak için kurumların resmi internet sitelerini kullanıyorum. Yazımı tekrar yazıyorum arkadaşlar. Ben güvenilir bir şekilde bilgiye ulaşmak için kurumların resmi internet sitelerini kullanıyorum. 7. etkinlik sayfa 148. Dinlediğiniz metinden alınan aşağıdaki cümlelerdeki zarfların altlarını çizerek yazalım. Bu köylerden birinde akşam yaklaşırken çocuklar kemençe seslerini duyunca burada biraz, daha sonra çok, öyle, hiç, daha iyi, yine daha iyi olarak zarfların altını çizdik. 8. etkinlik aşağıdaki metni tamamlayan bir hikaye yazınız. Hikayeye uygun bir başlık koymayı unutmayınız. Yeni bir başlangıç. Şuradaki arkadaşlar T harfi yanlışlıkla çıkmış. Hava çok sıcaktı. Canım sıkılıyordu. İşsiz güçsüz oturmak, yaşamaya çalışmak zoruma gidiyordu. Ben böyle düşünürken birden acı bir fren sesiyle bir araba evimizin önünde durdu. Benim kafamda kurmaya başladığım hayaller de o anda yok oldu. Gerçek hayatım bundan sonra başladı. Arabadan inen adam Mustafa, Mustafa diye bana sesleniyordu. Mustafa benim eski arkadaşımdı. Yıllar önce birlikte okula gitmiştik. Ama sonra aileleri farklı şehirlere taşındı ve biz yollarımızı ayırdık. Mustafa beni tanıdı ve arabasından indi. Nasılsın diye sordu. İyiyim dedim. Sen ne yapıyorsun diye sordu. İşsizim dedim. Benim yanımda çalışmak ister misin diye sordu. Evet dedim. Mustafa beni yanına aldı ve işe başladım. İlk başta işim zordu ama zamanla işimi sevmeye başladım. Mustafa beni her zaman destekledi ve bana yardım etti. İşim sayesinde yeni insanlar tanıdım ve yeni şeyler öğrendim. Artık hayatımın anlamını bulmuştum. Bir gün Mustafa bana seninle gurur duyuyorum dedi. Sen gerçekten çok iyi bir işçisin. Senin sayende işimiz daha iyiye gidiyor. Ben Mustafa'ya teşekkür ettim. Senin sayende ben de kendimi iyi hissediyorum dedim. Artık hayatımın anlamını bulmuştum. Mustafa benim hayatımda yeni bir başlangıçtı. Onun sayesinde işimi sevdim ve hayatımın anlamını buldum. Hayat gerçekten de sürprizlerle doluydu. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.